Evet.
Buyurun. Madem öyle buyurun. Soruları alabiliriz. Var mı soru?
Başlayayım mı?
Heh, buyurun.
Bu, bu Burhancan Terzi, Ajans Spor. Hocam bir kendimin bir taraftarın dünden beri çok merak ettiği bir soru var. Ee, ondan başlayayım, taraftarım merak etti. Ee, Hasan Hoca'nın ayrılığından sonra Selçuk Hoca, Necati Hoca ve Riera takviyesi yaptınız teknik heyeti. Bu sezona girilirken Ümit Hoca, Levent Hoca ve Riera'nın olmadığını e, görüyoruz. Taraftar teknik heyette e, yeni bir yapılanma olacak mı diye soruyor. Yeni yardımcılarınız olacak mı diye. Öncelikle ilk sorum bu.
İyi geceler. Bir Şampiyonlar Ligi ön eleme maçındaki ilk soru. Şampiyonlar Ligi ilk soru teknik heyetimizle ilgili. Ee, yok tamam geldi. Ee, Hasan Hoca zaten kendisi ayrıldı. Ee, bildiğiniz gibi uzun zaman yanımda çalışmıştı o da. Ümit Hoca ile Levent Hoca ile oturduk konuştuk. Kendileri artık, hatta Ümit Hoca'nın güzel bir sözü vardı. İki üniversite bitirdim hocam, artık tek başıma gitmek istiyor, e, yoluma devam etmek istiyorum diye. Aynen Levent de öyleydi, Levent Hoca da. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Ben de Selçuk Hoca ve Necati Hoca ile devam ediyorum. Eğer herhangi bir şey olursa ben bildiririm.
Hocam e, maçın sonunda e, sağ kenarında beklediniz ve tüm P S V Eindhoven e, teknik ekibi, staffı, oyuncuları hepsini teker teker tebrik ettiniz. Bir misafirperverlik örneği olarak. Bunu nasıl, e, neler söylersiniz bu konuda onu sorayım. Bir de e, bugünkü maç gidecek oyuncular noktasında bir fikir oluşturdu mu? Genç oyuncuların performansı Atalay ve Barış Alper'i nasıl değerlendirirsiniz? Onu da araya sıkıştırayım.
Kaybettik. Bizden daha iyi oynayan, bizden daha iyi olan P S V ee, iki maçın sonucunu kazandı. Turu o geçti. Hak ettiler. Bizden daha iyilerdi. Ben de tebrik ettim. Bunda çok da yadsınacak bir şey yok. Normali böyle olması lazım. Ee, çünkü hem orada hem burada hakikaten çok ee, centilmence maçlar geçti. Dolayısıyla kendilerine başarılar diledik. Kendi oyuncularımızı da tebrik ediyorum. Özellikle ilk yarıdaki otuz otuz beş dakikadaki Galatasaray E, baskıyı denedik. Dar alanda kaybettiğimiz topta çok çabuk reaksiyon gösterdik. Bir bütün halinde oynadık. Belki pozisyon üretemedik ama e, pozisyonda vermedik. Pozisyon vermeden de klasik bir kornerden yine ölü toptan pozisyon vermeden bir sıfır devreye girdik. Zaten ikinci golü de taçtan yedik. Sonra e, ama ilk yarının o bölümünden memnunum. İkinci yarı keseyim mi?
Yok yok hocam.
E, ikinci yarının zaten oyuncu atıldıktan sonra oyuna da doğal olarak daha hakim olduk. iki sıfır gerideydik. iki bir oldu. iki iki olabilirdi. Oradan sonrası da çok önemli değil artık. Ama iki maçın sonunda hak eden turu geçti. Biz de kendilerine başarılar diledik. Muhakkak ki her oyun, her maç, her kazanç veya her galibiyet, e, mağlubiyet bizim e, kafamızdaki takımla ilgili, oyuncularla ilgili e, muhakkak ki bir şeyler veriyor bize. E, yedi Eylül'e kadar olan bölümde neler olacağını hep beraber göreceğiz. E, ayrılıklar da çok mantıklıdır, doğaldır. Beraberlikler de alınır, verilir, gidilir ama bunlar bir e, büyük kulübe yakışır şekilde olmalıdır. Sonuçta her oyuncumuz bize hizmet etmiştir. Hizmet eden her insana da teşekkür ederiz ve kendilerine iyi şanslar dileriz. Bu hayatın doğasında var. Aynı zamanda bizler de yeri geldiği zaman gidiyoruz. Ee, o bakımdan her saniye, her dakika, her oyun, her top, her pozisyon bizim tarafımızdan değerlendirecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Daha doğrusu Galatasaraylılar emin olabilir.
Do we need translation? Uh, if if we don't have any guests inside the room?
Hayır, ben yok fazla gerek yok, gerek yok diye düşündüm.
Okay.
Bizimkiler vardı.
Yalımcan Sarpel, Türkiye Gazetesi. Hocam bundan sonra e, bundan sonraki rotanız artık e, UEFA, burada da ön eleme oynayacaksınız. Şu ana kadar altı transfer yaptınız. E, bunların birçoğunu bu tur için yazamamıştınız. Şampiyonlar Şampiyonlar Ligi'ndeki bu maçlar için yazamamıştınız.
Evet.
İşte UEFA için e, yarın herhalde listeler e, tekrardan verilecek.
Yarın vereceğiz sabah.
Bu altı ismin dışında yarına kadar beklediğiniz, e, liste eklemek istediğiniz transfer olacak mıdır hocam?
Var. Ee, gelen oyuncularımızı yazacağım. Şimdi gidiyorum zaten. Ee, yarın sabah listeyi vereceğiz. Gelen oyuncuların hepsini yazacağım. Artı e, son yirmi dört saate kadar iki tane daha kullanma hakkımız var. Onu da kullanacağız belki. Ee, onu da son yirmi dört saate kadar. Ee, hiç de tutmak niyetinde değilim. Beklemek niyetinde de değilim. Sadece Ee, bazı oyuncularımızın ne kadar antrenman yaptığını yapmadığını, işte Avrupa Şampiyonası'nda oynayan var, onun oradan itibaren pek yapmadığını görüyoruz ama ne olursa olsun yazacağım. Artı dediğim gibi o ana kadar da, yani hafta sonuna kadar da, hatta yarın da bir transferimiz olabilir. Ee, onun için e, hepsini yazacağım. Yeter ki yazmanız için biliyorsunuz sağlık kontrolünden geçmesi lazım ki e, yazabilelim. Yarın sabah da öyle bir şey olabilir.
Hocam, e, dün maç öncesi düzenlenen basın toplantısında e, olsun elendik ama çıkıp harika bir mücadele örneği gösterdiler. Takımım için böyle söylenmesini istiyorum demiştiniz.
Evet.
Sizce e, takımdaki oyuncular e, bu örneği verdi mi? Bunu bu, bu şekilde siz de bu görüşe katılıyor musunuz şu anda? Yani oyuncularınızın.
İlk, yar- ilk yarı için özellikle otuz beş kırk veya ilk tamamı için söyleyebilirim. Özellikle maça başlama, otuz dakika P S V'ye orada baskı yapma, çıkarmama, bunlar bizim e, yarınlarda oyun anlayışımızın büyük bir parçası. Ve bir bütün halinde oynama, tam bir ne söylediysek taktik anlayışıyla ilk yarı vardı. Hak etmediler gol yemeyi. Çünkü P S V'ye hiç pozisyon vermedik. E, kendimiz e, de belki çok pozisyona girmedik. Hatta işte tehlikeli birkaç atağımız var ama çok başa baş dişe diş e, bir mücadele istediğim bir şeydi. İkinci yarı tabii bir sıfır mağlubiyetle başlamak kolay değil. Yine bir taştan, yani basit goller yiyoruz ama inşallah bunları keseceğiz, önleyeceğiz. Ee, ilk yarısı için bunu söyleyebilirim. O özellikle ilk yarım saat.
Peki hocam, ikinci sorum da şu olacak. E, bundan sonra UEFA Avrupa Ligi'nde eşleştiğiniz takım da belli. Saint Johnstone, İskoçya'dan. E, rakibinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Onun için de e, ilk maçtan sonra herhangi bir e, ön hazırlığınız olmuş muydu?
Açıkçası e, arkadaşlarımız ön hazırlık oldu ama direkt bizle oynayacak.
Hı hı.
Daha evvel bir maç oynamadı.
Yok yok, yani sizinle oynayacaklar sonra, yani bundan sonra onunla oynayacaksınız diye soruyorum.
E ben de onu anlatıyorum.
Evet.
Yani diyorum ki UEFA Kupası'nda direkt bizle oynayacak.
Hı hı.
Daha evvel seyretme imkanımızın olmadığı bir takım diyorum. Kendi liginde oynuyor. Mümkünse onu seyredeceğiz. Ama direkt bizle oynadığı için onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, valla bazen bazı yollar vardır. Sizi başka yere çıkarır. Orada başka bir yere götürür. Ümit ederim öyle olur. Ee, bu akşam, yarın, öbür gün zamanımız var rakibimizi incelemek için. Ama her rakibe saygı duyuyoruz. Özellikle bu mevsimlerde oraların takımlarını oynamak kolay değil. Bundan evvel özellikle Galatasaray'ın başına gelen bazı maçlar oldu. Ona uğramak istemiyoruz açıkçası.
Good evening, coach. Um, Timothée Pinon for France Football. Um, what it, what does it mean uh, for you to have the fans uh, back in the stadium uh, after a so long uh, period without uh, them? Thanks.
Taraftarların
Biliyorum, biliyorum. Sen izah et herkese.
taraftarların stadyuma gelmesi sizin için ne anlam ifade ediyor?
Tabii taraftarımız bizim en önemli silahımız, en önemli gücümüz, en önemli itici gücümüz. Ee, yani bir oyuna hazırlanıyorsunuz tiyatroda, çıkıyorsunuz sahneye ama hiçbir seyirci yok. Ee, dolayısıyla bizimki de o. Biz veya bizim gibi olan tüm dünyadaki takımlar için aynısı. Yani hazırlanıyorsunuz fakat sahaya çıkıyorsunuz. Sesinizin karşı tribüne gittiği, oyuncuların her kelimesinin anlaşıldığı bir yalnızlık, bir boşlukta oynadık bir buçuk sene. Onun için taraftarlar bizim için çok şey ifade ediyor. Bugün az bir taraftar olmasına rağmen itici gücü, desibeli, takımını desteklemesini, onun yanında olmasını hakikaten özlemişiz hep beraber. Ümit ederim. Ee, tabii burada da biz şanssızız. P S V full aldı bütün stadına. Biz yüzde elli kadrine uğradık. İnşallah bu şanssızlıkların hepsini kıracağız bir gün. Ama taraftar bizim için çok şey ifade ediyor, önem arz ediyor. Özellikle futbol oynarken onlarla birleşmek takımın çok daha iyi oynamasını veyahut olaya daha çok konsantre olmasını sağlıyor ki Galatasaray seyircisiyle, taraftarıyla buluştuğunda çok büyük de başarılar elde etmiştir.
Son sorumuzu rica edelim.
Ee, Sayın Terim, öncelikle bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum. İki sorum olacak izninizle. Ee, yarın da bir transfer açıklayabiliriz dediniz. Ee, Berkan Kutlu'nun adı bugün medyada yer aldı. Öncelikle bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Bunu yöneltmek istiyorum. İkincisi de Ömer Bayram bugün taraftarlardan biraz tepki aldı ama siz oyundan aldıktan sonra yanında durduğunu belirttiniz ve sırtını sıvazladınız. Bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, açıkçası bir isim belirtmek için söylemedim onu. Tam tersi, hep beraber yeni bir e, yola çıktığımız Ortaya bir anlayış, bir e, felsefe, bir plan, proje koyduğumuz günlerde her günün bir transfere açık olduğunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü dün de söyledim, aşağı yukarı on on beş kişi eksildik zaten. Önce verdik. Alacağız, daha da vereceğiz ve kafamızdaki takımı inşallah, ama o manayla söyledim. Ee, Berkan beğendiğim bir oyuncu benim. Zaten daha önce de söylemiştim. Olabilir. Başka oyuncu da olabilir. Ömer'e gelince ee, herhalde frikikten dolayı biraz taraftar tepki gösterdi. Ama doğru bir şey değil. Kötü niyetle bir şey yapmıyor Ömer. Tabii ki yanında duracağım. Her oyuncumun olduğu gibi, Muslera'nın da olduğu gibi. Hepsinin. Onlar bizim oyuncularımız. Ee, oyun devam ederken bunlar doğru alışkanlıklar değil. Herhalde herkes Aytaç'ın atmasını istedi. Atsaydı Aytaç. Öyle ya. Ömer kenara çekil deseydi. Ömer'in vurduğu gol olsaydı kimse tepki gösterir miydi? Dolayısıyla taraftarımız belki ufak bir çıkış yaptı ama dediğim gibi doğru bir şey değil bu. Onların hepsi bize lazım maçın ta sonuna kadar. O maç bittikten sonra da sezon sonuna kadar onların bizim e, el üstünde tutarak, morallerini yüksek tutarak iyi oynamalarını sağlamamız lazım. Ömer de öyle bir yuhlanmayı hiç hak etmedi. Dolayısıyla tabii ki yanındayım. Başka? İyi geceler. İyi geceler.